Arkadaşlar bu güzel birlikte FNAF iki oynayacağız. Yanımda hiç kimse yok. Zaten diğerlerinde de yok da şansım çünkü çok ilgisi var. Neyse en son ikinci gecede kalmıştık. İkinci gece çok zordu. Şimdi ikinci gece inşallah geçebilirim yani. Bilmiyorum. Deneyeceğiz artık. İlk başta böyle hiçbir şey gelmiyor. Bunu kapatalım. Tamam, böyle bir bakalım. Siz burada durun kardeşlerim. Sen de burada dur kardeş. Orada selam falan diyordun sen. Ha, bu da burada. Birisi geliyor. Şu anlık hiç kimse gelmiyor. İki dakika sonra herkes gelmeye başlayacak. Balon çocuk gelince arkadaşlar hello hello diyor. Hmm, üzgün olsun. Bas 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 bas. Su tutunca ha. Oha! Bilgisayarda böyle bir şey var mı bilmiyorum. Ama basılı tutunca çok hızlı doluyor. Tilki en korktu. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. İnşallah tilki gelmez. Evet, birisi kaçmış. Birisi mi bakmıştı oradan az önce? Bu geliyor. Kardeş gelme, ne olursun gelme. <clears throat> Çocuk adam geldi. Çocuk adam. Evet, gelmiş. Geldi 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 geldi. Geldi geldi geldi. O bu da geliyor.
Işık tut buna. Yansın bu. Gebersin. Bu cehenneme git. Hadi. Bak çocuktan çocuk adam da geliyor. İnşallah kazanacağız. Selamun aleyküm. Ne olursun jumpscare gelmesin. Selam. <clears throat> Niye öyle tipsiz bakıyorsun? Oo, selam çocuk adam. Selam çocuk adam. Nasılsın, iyi misin? Çocuk adam. Geliyor. Geldi bile. Geldi bile. Geldi bile. Yürü git. Arkadaşlar bunu nasıl götürüyor söyler misiniz? Basamıyorum. Güneş edemiyorum. Tipsiz. Görme. İnşallah jumpscare yemem. Ya yürü git ya. Bu sefer çok da fazla korkmadım. Neyse, eğer üç kez oynayacağım. üç kez daha kaybedersem yine kay kazanamayacağım. Hepsi geliyor. Çok gıcık bir şey. Üçüncü geceye asla gidemeyeceğim galiba. Sen bir böyle bir dol. Dol sen. Tamam. Ben bunları ışıkla bakacağım. Şarjım biterse bitsin, bana ne. Bunları ışıkla bakarsam gittiğinde görürüm. Bunlar da gitmez. Ama tilki de var. Tilkiyi göremiyorum. Ama tilki hemen geliyor.
Dol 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 dol. Hadi oraya bak. Gelme kardeş sen. Gelme. Bu burada dursun. Tamam şimdi ben gideyim oynayayım. Tamam çok iyi gidiyoruz şu an. Saat bir. Şarjım bitiyor. Evet. Hı hı. Aynen. Sa şey dokuz nerede? dokuz yok yok. on bir, on iki, dokuz, ha, üçteydi değil mi? Doldur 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 doldur. Nerede? Burada. Ay, nasıl bakıyorum tipsiz. Selamünaleyküm. Neden sisken yok? Kim geliyor lan? Kim geliyor? Bir dakika. Evet bu da geliyor. Evet bu da geliyor. Oo çok da abi civciv de geliyor. Şu an hepsi arda arda geliyor. Ben galiba gittim şu an. Üç yerde hepsi var. Freddy gel. Freddy aynen sen orada dur kardeş. Bir dakika. Yan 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 sen yan. Çocuk adam gelmiyor. Tamam yan sen. Yanılmıyordur değil mi? Lan ya sana. Bir dakika şarjım bitiyor. Hayır şarjım bitiyor. İnşallah şarjım bitmez. Hayır ya. Evet. Uh-oh. Öldüm galiba ben.
Ne yapacağım? Daha hızlı nefes almaya başladım. Neden? Al işte ya. Oğlum ikinci bölüm geçilmiyor. Üf. İnternetten izleyeceğim ben bir. İkinci bölüm asla geçilmiyor. Tipsizler. Hiç geçilmiyor abi. Acaba ne yapsam ya? Bilmiyorum ki. New Game'e mi bassam? Ne yapsam? Dur bir dakika, bu ne? İngiliz falan filan var burada. Bacık. Oh ya, her şey yirmi yapmalık şey neredeydi? Restaurant. Uy. Böyle değişik değişik değişik. Aa, bir dakika. Map yazıyordu. Map ne demek yani? Ultimate Power. Neyse yok ya, hiçbir şey yapamıyoruz abi. Sadece oynayabiliyoruz. Oynayalım o zaman. Başka yapacağımız bir şey yok. Bu bölümde ölürsem artık diğerki bölüm internetten bakacağım. Her gün tilki geliyor. Ben bir şunu full yapayım. Bu geliyor her gün beni şey yapıyor. Arkadaşlar bu arada F N A F dört de çekeceğim. F N A F dört şey, benim en sevdiğim Nightmares buradaki. Nightmares miydi lan onun adı? Bilmiyorum işte, hani böyle bir tane şey ağlayan var ya, böyle ağlıyor. Ondan sonra böyle gözyaşları akıyor. Puppet'ın abisi galiba. Bilmiyorum ki. Kabus bir şeydi. Ben ona Puppet'ın abisi diyorum nedense. F N A F dörtte Cadılar Bayramı'nda geliyor. Saat daha biri bile olmadı. Ben öleceğim. Hı? Yakaladım. Başka nerede var? Başka nerede var? Tamam çocuk. Benim. Saat bir oldu. Bir tanesi gelecek şimdi bunlardan. Siz ya.
Yukarıdan bakıyor bu. İkisi de gelmiş ya. Hile yapıyorsunuz. Hile yapıyorsunuz, bana ne? Birisi geldi. Birisi geldi. Vallahi billahi birisi geldi. Bak ne dedim? Ne dedim? Balon çocuğu ben var ya döveceğim ha. Oğlum eskiden ikinci gecede balon çocuk hiçbirisi gelmiyordu. Beşinci gecede hepsi geliyordu. Şimdi ikinci gecede hepsi geliyor. Bakıyor. Çocuk adam gelmesin. Onun olur. Bu nasıl bir şey? Selam. Çocuk adamı ben şimdi döveceğim. Bu nasıl geliyor? Bu nasıl geliyor? Kafasını döndürmüş, oradan bakıyor. Aa! Var ya. Şu yukarı tavana tırmansa şu an ben öldüm. Hadi lan. Gitsene artık. Çocuk adam gelmiyor. Bir şey geldi. Yok. Galiba kazanıyorum. Saat üç ama şey bitiyor, şarj bitiyor, şarj bitiyor, şarj bitiyor, şarj bitiyor. Son bir kez şuraya bakayım, son bir kez. Abicim son bir kez, son bir kez, ne olursun son bir kez. Hadi ne olursun yalvarıyorum son bir kezcik ya. Sesler geliyor. Sesler geliyor. Evet gitti. Al işte ya. Geçilmiyor, geçilmiyor. Bu ne? Bu ne lan?
Oğlum bir lan bir özür dilesene hayvan. Aa Puppet. Puppet gel lan buraya. Jumpscare atmayacaksın değil mi bak? Gel buraya. Lan hayvan. Ne kadar çok şey yaptın. Sus. Burada kesin jumpscare atacak ya. Jumpscare. Aa atmadı lan. Yeah. Yeah. Neyse bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İkinci gecede kalıyorum. Neden kalıyorum? Geçilmiyor, geçilmiyor. Ben internetten araştıracağım arkadaşlar. Yeter ya. Geçilmiyor ki. FNAF dördü de şey birazdan şimdi çekeceğim, atacağım. Birazdan da olabilir, yarın da olabilir, bilmiyorum. Neyse görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.